Merhaba çocuklar. Arin bugün bebeğine yemek hazırlıyor. Bebeğine yemek verecek. Anneciğim ne yemek pişiriyorsun?
Mama.
Mama mı pişiriyorsun? Bebekler ne yer? Bisküvili mama mı yapacaksın yoksa?
Yok.
Evet, ben cici bebe aldım. Cici bebe verelim, tamam mı?
Tamam.
Tamam. Şimdi yemeğini pişir bebeğin. İlk önce bebeği doyuralım, tamam mı?
Mama.
Evet, doyuralım bebeği. Bebeği doyurduktan sonra biz yemek yiyelim. Ne dersin?
Olur.
Olur mu?
Olur. Sadece.
Tamam. Hadi şimdi yemeğini yap. Yap anneciğim yemeğini.
Yaptım.
Tamam.
Yaptım.
Evet, ilk önce yağımızı koyalım tencereye. Bebeğe yemek yapıyorsun ya. Ne yemeği yapacaksın bebeğe? Kabak mı yapacaksın?
Attım.
Kabak yemeği mi yapacaksın bebeğe?
Kapattım.
Evet. Et mi yapacaksın bebeğe, kabak mı?
Evet.
Et yapacaksın.
Kapat yaptım.
Tamam, kabak da yap, yemek de yap. Et yemeği de yap, tamam mı?
Aa, burada ya.
Evet. Orada da mı tencere varmış? Çok güzel, fırında. Fırında mı yemek yapacaksın? Hadi bebek ağlıyor. Hadi çabuk.
Tamam, bebek ağlamaz.
Bebek ağlamasın, evet.
Bebek ağlama.
Bebek ağlamasın değil mi?
Ağlama bebek.
Evet, bebek ağlamasın. Hadi bebek seni bekliyor. Karnı çok acıktı bebeğin.
Acıktım. Sana
Evet. Evet çocuklar, bebek sandalyede oturmuş. Arin'i bekliyor. Arin ona yemek hazırlayacak. Ve ardından da yemek yedirecek. Evet.
şu bu. Bu su.
Tamam.
Oldu.
Oldu mu yemeği? Tamam, kaşıkla verebilirsin.
Hı, bitti.
Tamam, bebeğe yemek ver. Bebeğe yemek vermedin, ağzına vermedin yemeği.
Yerde.
Yemek yemedi hala. Bekliyor seni. Evet çocuklar, Arin pembe kaşıkla bebeğe yemek veriyor gördüğünüz gibi.
Bitirdi bebe.
Bitirdi mi?
Evet.
Tamam. Bak biraz suslu, su da istiyor biliyor musun? Biberonu neredeydi?
Ne?
Biberonu. Biberonu bak tencerenin içinde gördün mü? Biberonu da al. Evet.
Ama nene.
Evet, yıka biraz.
Oldu.
Tamam.
Anne ben.
Evet. Çok güzel olmuş. Yemeği beğendin mi bebeğim? Çok güzel değil mi?
Evet.
Arin sana yemek verdi. Çok güzel.
Yardım.
Evet.
Bunları
Tamam.
senle bitirdim.
Evet çocuklar, Arin yemek vermeye devam ediyor.
Bitirdi.
Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Anne açı oldu.
Bebek mama.
Evet, bebek çıkmıyor. Çıkar o zaman bebeği. Çıkar o zaman bebeği. Çıkaramadın mı?
Tamam.
<laughs> Çıkaramadın mı?
Tutamam.
Çıkar o zaman. Yardım edeyim mi sana?
Evet.
Sen çıkar ama.
Evet.
Evet, hadi çıkar. Evet çocuklar, bebek bir türlü çıkmadı masada. Tekrar yemek istiyor. Bize abone olmayı unutmayın.
Baba yeme.
Görüşürüz.
Doldu seni. Ya bebe. Açıkta.